Ned Price, spokesperson. Sözcü, Amerikan hükümet sözcüsü. E, şimdi şöyle, on Şubat iki bin yirmi bir tarihinde Osman Kavala'yı serbest bırakın. O üstteki paragraf, ben anlamadım ki nasıl bir karartma var. Alttaki paragrafı okuyan yok. Yani Amerikan, Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı Henry Barkey'in e, aranmasını kalkmasını istiyoruz. Yani yakalama emrinin kalkmasını istiyoruz. E, ve Türkiye'yi adaletli olmaya, bu konuda adaletli olmaya çağırıyoruz. Şeffaf olmaya çağırıyoruz falan diyor. Yani inanılır gibi değil. Bu tabii ıskalandı. Şimdi ıskalanan bir ikinci konu var. Ee, Amerika Birleşik Devletleri'nin Osman Kavala'yı serbest bırakın. Ee, İnsan haklarına riayet edin. Ee, demokrasiye, demokrasinin kurallarına, adaletin kurallarına uyun. Burada okudum, yani çevirimsini yapıyorum. Saygı duyun. Ee,
Ve acilen.
ve bunu acilen yapın diyor. Daha sonra Henry Barkey'in yakalama kararını kaldırın diyor. Onunla ilgili şeyi kaldırın diyor. Doğru mu hepsi? Okey. Bunu ne zaman söylüyor? Operasyonun başladığı gün.
on Şubat.
on üç şehit operasyonun başladığı gün söylüyor bunu. Ve acilen diyor. Amerikan hükümet sözcüsü acilen Kavala'yı bırakın, Henry Barkey hakkındaki yakalama kararını kaldırın, yoksa on üç şehidin infaz emrini P K K'ya vereceğiz diyor. Ve bunu bu yayına kadar analiz eden bir tane yer yok Türkiye'de. Sana da sürpriz oldu değil mi?
Evet.
Sen kaç gündür konuşuyoruz ama söylemiyorum değil mi? on Şubat iki bin yirmi bombardımanın başladığı gün, operasyonun başladığı gün.
Doğru.
Amerika bununla ikinci mesaj veriyor. Operasyon ne zaman başlayacağını da biliyorum diyor. Bunu da biliyorum diyor. Neden? Çünkü zaten FETÖ hala ayakta. FETÖ her şeyi taşıyor oraya. Ordudan alıyor, oraya taşıyor. Ordunun içi ağzına kadar dolu. Hala dolu. Ağzına kadar demeyelim. Hala dolu. Operasyon ne zaman başlayacağını biliyorlar. Gara'daki on üç tane rehineyi yerini bulduğumuzu biliyorlar ve bunu oraya yetiştiriyorlar. Ve o gün Ned Price, yine söylüyorum, tekrar altını çizerek söylüyorum bir kere daha. Acilen, o necessary nerede yazıyor? Necessary mi yazıyor? Aa, kaçıncı satırda o?
En, en, en sonunda rapid manner. Rapid, hızlı bir şekilde.
And repeat manner.
Rapid manner. Yani hızlı bir şekilde. Normalde değil, hızlı diyor yani. Acele edin diyor. Ha? Acele edin diyor. Ha. Daha açık ne yapmaları lazım? Yani dokuz Şubat değil, on bir Şubat değil, on Şubat.
Hı hı.
Aynı zamanda hangi gün? Şey, yani P K K aynı gün. Biz buna rağmen operasyona başlayınca P K K on üç şehidin kafasını sıkıyor. on ikisinin başını ateş ediyor. Bir tanesinin omzunu, on üç tane şehidin başını ateş ediyor.